İnsan nisyandan alınmıştır. İnsanın kelime manasında, yani kökünde nisyan var. Nisyan da unutmak demektir. Bir de insan ünsiyetten geliyor. Yani alışmak, alışkanlık. Biz hemen her şeye alışabiliyoruz. Bir iş ortamında işe alışabiliyoruz. Yeni arkadaşlara alışabiliyoruz. Evleniyoruz, hiç tanımadığımız bir bayana alışabiliyoruz, değil mi? Hayatımız sürekli olarak alışmaktan ibaret. Bir de unutmaktan ibaret. Sürekli unutuyoruz. Bu unutmanın bir kötü yanları var. Bir de iyi yanları var. Biz bugün onları anlamamız gerekiyor. Nerede unutmamız lazım? Nerede hatırlamamız lazım? Yani unutmakla ilgili şarkılar yazılmış. Mesela Ferdi Tayfur'u bilirsiniz. Diyor ki <clears throat> kalbimi kanatmayın, dünyamı karartmayın, onu hatırlatmayın, unutmak istiyorum. Bak, unutmak istiyor. Niye? Çünkü acı çekmiş. Niye? Çünkü dünyası kararmış. O yüzden unutmak istiyor. Bizim de dünyamızı karartan, belki o ilk aşklarımızı unutmak istedik. O halden kurtulmak istedik. Acı çektik çünkü. Unutmak istedik. Başka başka noktalarda onu unutmak için çabaladık. Yani insan kökünde nisyandan alınmıştır. Ama işte insan nisyan, unutmak, ama Allah'ı unuttuğunda işte isyan başlıyor. Şimdi bizim burada bir kardeşimiz var. Daha önceden. Şöyle bir soru sordu bizim bir arkadaşa. Ya dedi ki ben çok unutkan olmuşum. Dünkü yemeği bile unutabiliyorum. Ne yapmam lazım? Yani tekrardan bu unutkanlık hastalığından kurtulmam için. Dedi ki kardeşim akşam izlediğin şeyleri azalt. Dedi ki tamam abi. Kendini ele verdi. Dedim oğlum akşam sen ne izliyorsun ki? Bu adam azalt dedi, sen diyorsun tamam abi. Evet.
Bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyicilerimizin %90'ı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Günaha bakmak nisyan verir. Yani insanı unutkanlığa götürür. Mezar taşlarını okumak, insan yine o noktada unutkan olur. Çok affedersiniz, lavaboya gittiniz, küçük abdestinizi yaptınız, ona baktınız ya da cinsel uzvunuza baktınız, yine unutkanlık hastalığı sizlerde tezahür ediyor. Bakın, Allah'ın ilk yarattığı insan Hazreti Adem aleyhisselam. Ne dedi Rabbimiz ona? Dedi ki cennetteki her şeyden yiyebilirsin. Ama şu ağaçtan ve şu ağacın meyvesinden uzak dur dedi. Ama bizim ceddimiz, yani bizim hepimizi ortak bir noktada toplayan Hazreti Adem Aleyhisselam ne yaptı? Unuttu. Ama şeytanın fısıltısıyla unuttu ve o yasaklı olan ağaçtan ve meyveden yediler. Yedikleri için cinsel uzuvları ortaya çıktı ve Allahu Teala onlara dedi ki ben size demedim mi o ağaçtan uzak durun ve onları ceza olarak dünyaya gönderdi. Tabi ceza olarak diyoruz ama bak bizim de dünyaya gelmemize bir sebebiyet oldu. Yani buradan biz cenneti kazanıp tekrardan asıl yurdumuza gideceğiz. Demek ki unutmak bir noktada artı iken bir noktada da eksi. Mesela çok sevdiğim birini kaybettim, vefat etti. Zamanla onu unutamazsan hep acı çekersin. O yüzden onu unutman gerekiyor ki zaman ileri akıyor ve sen de ileriye doğru sürekli olarak kendini güncelleyesin. Unutmaktan kurtulmanın yolu şudur arkadaşlar. Allah'ı zikretmek. Her an ezanların okunması, yani 5 vakit olarak Allah'ın kendi huzuruna çağırması, işte Allah'ı hatırlamak. Hatırladığımız için ne yapıyoruz? Huzuruna gidiyoruz. Yoksa gece yarısı moralimiz bozulduğunda bizi kim tedavi edebilir? Allah'tan başka hiç kimse bizi tatmin edemez, bizi tedavi edemez. Evet, demek ki yabancı bir kadına bakmak da insana ne verir? Unutkanlık verir. İzlediğimiz şeyler bizi unutkan eder. Ben bu aralar çok duyuyorum böyle çevrede. Adam diyor ki ya ben çok unutkan olmuşum, çok unutuyorum. Dünü, önceki günü unutuyorum. Yani geçen seneyle ilgili bir şey sor, hatırlayamam. Acaba bize vurdukları aşıdan dolayı mı diye böyle soru işaretleri bırakıyorlar. Ben de diyorum ki hayır. Haram o kadar çok arttı ki artık reklamlarda, şurada, burada, her yerde gözümüzün önünde ister istemez tam böyle sayfayı çevirirken, işte Instagram'da dolaşırken ya da televizyon izlerken hep önümüze çıkıyor. Ve bizi onlar unutkanlık hastalığına sürüklemiş oluyorlar. Demek ki bazı unutmalar nimettir, bazı unutmalar da nikmettir. Yani nimetin zıttıdır. Aslında şöyle bir şey var. İnsan bir şeye değer veriyorsa onu unutmaz. Demek burada biraz böyle belki canımız yanacak ama demek biz Allah'ı değerli görmediğimizden unutuyoruz. Unuttuğumuzdan secdelerimiz olmuyor. Unuttuğumuzdan isyana kadar gidebiliyoruz. Unuttuğumuzdan mesela o bir peygamberdi, Hazreti Adem'den bahsediyorum. Dünyaya geldi, tekrar cennete gitti. Bir peygamberdi. Ve bizlerin hiçbiri peygamber değiliz. Aşere-i mübeşşere artı bir de değiliz. Demek ki biz de unutursak Rabbimizi o zaman toptan kaybedeceğiz. Ayet-i kerimede diyor ki onlar diyor nefislerini unuttular. Allah da onlara kendisini unutturdu. İstesen de artık Allah'ı hatırlayamayacaksın. O yüzden unutmak bu noktada kötüdür. Nimet değildir. İnsanın hamurunda bu var. Bunu kabul etmemiz lazım. Hepimizde bu unutmak olayı var. Bir özellik olarak bizde var. Bunu unutmayalım. İnsan olarak biz nereden geldiğimizi unuttuk. Bu kötü bir şey. İnsan olarak Allah'a verdiğimiz sözü unuttuk. Bu da kötü bir şey.
Kim olduğumuzu unuttuk. İşte insan niçin dünyaya geldiğini bilse, ona göre yaşasa, ona göre hareket etse o zaman Allah'ın yeryüzündeki halifesi oluyor. Ama bunu unutursa bir, özür dilerim, köpek dahi olamıyoruz. Onun da altına, aşağısına düşmüş oluyoruz. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Unutmanın iyi yanları şu. Kalbini biri kırdı, zamanla onu unuttun, affettin. Bu güzel bir şey. Biri sana ihanet etti, zamanla unuttun, onu affettin. Bu iyi bir şey. Biri sana yalan söyledi, o ara onu böyle dedin ki yakalayayım da döveyim ama işte zaman geçti, unuttun. Bu da iyi bir şey. Utanç verici anıların vardı, bunları unuttun. Bu iyi bir şey. İşte senin yalnızlığın vardı, bir başkasıyla hayatın birleşti, yalnızlığını unuttun. Bu da iyi bir şey. Hayal kırıklıkların vardı. Güvendiğin dağlara karlar yağdı ama onları da unuttun. Bak, onları unutman seni mutlu ediyor. Huzurlu ediyor. Hep onları hatırlasaydın, yalan söylemişti, ihanet etmişti, işte bana kazık atmıştı. Bu defa senin için hayat zindan olur. Bu noktada unutmak iyi bir şey. Evet, kötü olan şey ölümü unuttuk. Her an dünyada yaşayacakmışız gibi, ömrümüzün tamamı burada geçecekmiş gibi, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Biz bunu söyleyince de hemen çevrede şu geliyor. Abi Resulullah dememiş mi? Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, her an ölecekmiş gibi de ahirete çalış. Tamam diyorum, çok güzel. %50 %50 mi? Hadi %20 olsun ahiret dedim. %80 de dünya olsun. Hadi dedim bir masaya yatıralım bakalım ortaya ne çıkıyor. %100 dünyayı yaşıyor karşındaki adam. %1 bile ahireti yaşamıyor. E o zaman bu sözü niye söylüyorsun? Sözü söylemene gerek yok ki. %50 %50 olması lazım. %50 de değil yani. Rabbimiz günde 24 saatin bir saatini bizden geri istiyor. Geri kalan 23 saati helal dairede at koştur. Hiçbir problem yok. İşte Allah'a verdiğimiz sözü unuttuk. Araf suresinde Rabbimiz diyor ki ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu bela. Biz diyoruz ki evet, kalu belada sen bizim Rabbimizsin. Yani sen bizim Rabbimizsin dedik. Onu Rab olarak kabul ettik ama ona kul olamadık. Resulullah'a ümmet olamadık. Hepsini unuttuk. Ya da işimize gelmediği için, kafamıza yatmadığı için, nefsimize ağır geldiği için, nefsani hazlar, lezzetler bizim için daha lezzetli göründüğü için onların peşine düştük. İşte bu kötü bir şey. Nimeti unuttuk. Bize verilen nimeti, göz nimetini unuttuk. Yanlışa baktık. Dil nimetini unuttuk. Yanlış konuştuk. Kulak nimetini unuttuk. Yalan dinledik. Haram dinledik. Ayak nimetini unuttuk. Ne zaman ayağımız ağrıdı, ayağın farkına vardık. Ne zaman hayatımıza biri teşebbüs etti, öldürmek istedi, hayatımızın ne kadar iyi bir şey olduğunu, lezzetli bir şey olduğunu farkına vardık.
İşte unuttuk. Nimeti unuttuk. Nimeti vereni körü körüne unuttuk. Sanki biz çalıştık, kazandık, elde ettik gibi düşünüyoruz. Allah ihsan etmezse, Allah merhamet etmezse, Allah vermezse dünya senin olsa bir tohumunu alamazsın. Bir tohumdan meyvesini çıkaramazsın. Bu kadar acizsin ve fakirsin, bunun farkında olman gerekiyordu. Bize yapılan iyilikleri unuttuk. Yaptığımız kötülükleri unuttuk. Bunlar kötü bir şey arkadaşlar. Ve en önemlisi de insan olduğumuzu unuttuk. İnsan olduğumuzu unuttuğumuz an hayvandan daha eşit oluyoruz. Daha şiddetli oluyoruz. Belki bir timsah yemini buldu, yedi, kenara çekilir. Ama insan timsahtan daha azgın, kartaldan daha azgın, köpekten daha azgın. O bal porsuğu var, adı tatlı ama kendisi vahşi bir hayvan. Kobra yılanını yiyor. Yerken zehirleniyor, bayılıyor, kalkıyor, tekrar yemeye devam ediyor. Böyle manyak bir hayvan. Kıyamet kopsa herhalde içinden sakat kurtulabilecek güçte bir hayvan. Biz ondan da beter oluyoruz. İstiyoruz ki bir evi mesela diyelim akrabalardan birini gözümüze kestirdik, bize yanlış yaptı. İsteriz ki hepsi ölsün. İsteriz ki bütün insanlar ortadan kalksın. İsteriz ki o köy komple yerle bir olsun. Bir insana kızmıştık oysa. İşte hayvan dahi olamıyoruz. Eğer ki insan olmazsak. Hayvanın da altına inmiş oluyoruz. O yüzden üstadımız şöyle demiş. İnsan nisyandan, unutmaktan alındığı için nisyana müpteladır. Bağımlıdır. Yani nisyanla iç içeyiz. Az önce dedim nimet olan taraflarını konuştuk. Nikmet olan, nimet olmayan taraflarını da söyledik. Nisyanın en kötüsü nefsin unutulmasıdır. Çünkü nefsini bilen haddini bilir. Haddini bilen Rabbini bilir. Demek ki nefsini bilmeyen haddini de bilemez. Haddini bilmeyen Rabbini hiç bilmez. İsyan üstüne isyan eder. Bak ne kadar güzel değil mi? İnsan nisyana girince isyana gidiyor, isyana. Bunu unutmamamız lazım. İsyana girmemek için kimi hatırlamalıyız? Kime değer vermeliyiz? Değil mi? Rabbimize. İşte bunu hatırlamalıyız. Oysa her gün zaten kendisini bize hatırlatıyor. Ne ile? Ezan ile. Sadece ezan ile değil. Gözümüz ile hatırlatıyor, dilimiz ile hatırlatıyor, kahvaltıda envai çeşit nimetleriyle hatırlatıyor. Bir sesi duyuyoruz, hatırlatıyor kendini. Konuşuyoruz, hatırlatıyor kendini. Kalbimizin atması en büyük delil değil midir? Hayatımızın var olması en büyük delil değil midir? Yediğimiz, içtiğimiz şeyler bizi normalde var edemez ama onlarla var olmaya, hayatımızın devam etmesine şahit oluyoruz. Her an ekmeğe, suya değil de oksijene muhtacız. Ama farkında değiliz. Oksijen ne kadar kıymetli değil mi? Oksijeni kes, öldük. Ama 40 gün ekmek yeme bir problem olmaz. Yaşayabilirsin. Allah'ın izniyle bir problem olmuyor. Deneyenler var yani. Ama nefesi bir kes, oksijeni bir kes, 3 dakika 5 dakika mefta.
Oksijen bizim için o kadar kıymetli ama oksijenin farkında değiliz. Niye? Dünyaya alışmışız. Başta da dedim ya, hem insan nisyandan alınmış hem de üns kökünden alınmış. Yani ünsiyet. Alışmışız. Bizim büyüklerin bir sözü var. Alışmış kudurmuştan beterdir. Alışmış kudurmuştan beterdir. Ya arkadaşlar, biz bu dünyada ebedi kalmayacağız. Biz birazdan belki bizim selamımız okunacak. Birazdan içimizden birileri ayrılabilir. Biz buraya göre yaratılmamışız. Kendi hayatınıza bakın. İç aleminize bakın. Hiçbir şey, içinizdeki hiçbir duygu, hiçbir özellik dünyaya ait değil ya. Dünyayla tatmin olmuyor ya. Ev aldın, mutlu olmadın. İkinci evi, üçüncü evi istedin. Arabayı aldın, daha güzel bir araba istedin. Bak mutlu olamıyorsun, tatmin olamıyorsun. Hep istiyorsun. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki insana bir vadi verilse ikinci vadide gözü olur. Bu bizim özelliğimiz, işte özelliğimizi okuduğumuzda şunu anlıyoruz. Yani Rabbimiz bize diyor ki sende bu isteme özelliği, bu sonsuzu isteme özelliğinin karşılığında sonsuz vardır. Gözünü burada toprak da doyurmaz ama cennette her şey seni doyuracaktır. Çünkü bizim programımız, teknik özelliklerimiz dünyaya göre yazılmadı. Ama biz dünyada hepsini kirlettik, anasını ağlattık. Bizde çok ince, hassas teraziler var, yanlış yerde kullandık. İşte tokatını yiyoruz arkadaşlar. Üst üste tokat yiyoruz. Büyük afetler geliyor. Evde lezzet alamıyoruz. Hanımla böyle oturup iki tatlı cümle kuramıyoruz. Niye? Hep işte bu hastalığın içine girdiğimizden, dünyaya göre kendimizi alıştırdığımızdan. Alışmayın. Çünkü bir gün dünya bize haydi dışarı diyecek. Çığlığımızdan kulağını kapatacak, yoluna devam edecek. Ne kadar bağırsan bağır kimse seni duymayacak. O yüzden alışmayın arkadaşlar, alışmayın. Şuna alışın, İslami ortamlara alışın, muhabbete alışın, Kur'an-ı Kerim'i okumaya alışın, namaz kılmaya alışın. O yüzden ünsiyet var bizde. Bu noktalarda alışın. Yani onu da doğru yerde kullanmak lazım. Yanlış yerde kullanırsak tokatını yeriz. Fakat hizmet, say yani çalışmak, tefekkür zamanlarında nefsin unutulması, az önce yaptığımız bir şey var değil mi? Az önce bir şey yaptık biz burada. Tefekkür ettik. Anlamaya çalıştık. Bakın bir tefekkür daha yapalım, o şekilde devam edelim ve bitirelim. Su her gün içiyoruz değil mi? İhtiyacımız var. Her gün içiyoruz su. Bir bardak su. Akşama kadar 10 bardak belki su içiyoruz. Urfa sıcağında 20-30 bardak içebiliyoruz. Değil mi? Su. Bizim için çok kıymetli, farkında değiliz. Dünyanın 4'te 3'ü su. Vücudumuzun 4'te 3'ü su. Su çok kıymetli. Su nasıl yapılmış? Neden yapılmış? H2O. Yani hidrojen ve oksijen. Yani yanıcı ve yakıcı madde. Yani çakmakla tüp gibi düşünebilirsiniz. Çakmağı çakarsan tüp ne olur? Alev alır. Ama hidrojenle oksijen yan yana gelmiş, içimizin yangınını söndüren bir şey olmuş. Elhamdülillah.
Bunu yapan zata bakacağız. Yani tefekkür edeceğiz. Bu kendi kendine olmaz. Bu vücudumuzda işe yarıyor. Kanımıza karışıyor. Vücudumuzda envai çeşit nimet olarak sağa sola dağılıyor. Aynı zamanda domatesin olması için de bu su orada da işliyor. Patlıcanın olması için, balığın büyümesi için bu su her yerde işliyor. Ama iki maddesi var. H2O. Hidrojen ve oksijen. Yani bunu yapan zat ancak alim olmalı. Çünkü bugün suyu var edemiyorlar. Yapamıyorlar. Bugün suyu kim yapabilir? Alim olan Allah yapabilir. Sadece alim olması yetmiyor. Kadir olması lazım. Çünkü yanıcı ve yakıcı madde yan yana getirip yanmayan bir şey yapacak. İlginç bir şey yani. Bunu yapacak olan zat kadir olmalı. Aynı zamanda bize, besinlerimize, hayvanlarımıza nimet mi nimet? O zaman işte nimet veren, Rahman ve Rahim olan Allah yapıyor olması lazım. Ancak biz bu suyu bir harf cihetiyle okursak Allah'ın isim ve sıfatları bize şeffaf bir şekilde görünmeye başlıyor. Bu tefekkür etmek arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bir saat tefekkür, bir saat tefekkür, bir yıl, başka bir kaynağa göre 100 yıl nafile ibadetten daha eftaldir. Bir saat tefekkür ettin, sanki bir yıl namaz kılmış gibisin. Hatta daha eftaldir diyor. Niye? Tefekkürde bağlantıyı yakalıyorsun. Nimetten mün'ime, yani nimeti yaratana, nimeti verene çıkıyorsun. İşte Üstad burada diyor ki hizmet, say, tefekkür zamanlarında nefsin unutulması, yani nefse bir iş verilmemesi dalalettir. İşte bu eşyaların tamamı Allah demek için var. Bu su Allah için var. Oksijen Allah demek için var. Doğan güneş, bulutlar, oradan yere düşen yağmurlar Allah demek için var. Konuşabiliyor olmamız Allah demek için var. Duyabiliyor olmamız, yürüyebiliyor olmamız, yaşantımız ve her şey. Kainattaki her şey, gece gökyüzüne baktığında o yıldızlar Allah demek için var. Her şey Allah demek için var. Evladın var ya, Allah demek için var. Eşin var ya, Allah demek için var. Hepsi birer nimet, nimetten mün'ime. Yani nimeti yaratana çıkmak elzemdir. Yoksa kaybediyoruz. Bunu unutursak her şeyimizi unutuyoruz, işte dalalete giriyoruz. Bozgunculuğa giriyoruz. Hayvandan daha aşağı bir seviyeye iniyoruz. Hizmetler görüldükten sonra neticede mükafat zamanlarında nefsin unutulması kemaldir. Koşturdun ettin, kimse seni görmedi. Ama Allah için yaptın ettin vesaire, kimse seni görmedi. İşte bu kemaldir. Tefekkür zamanında tefekkür edeceksin. Koşturma zamanında koşturacaksın. Hizmet zamanında hizmet edeceksin. Buradaki hizmet ibadet arkadaşlar. Yani Allah'a kulluk görevimizi yapmak. İşte bu kemaldir. Seni insan olarak da tutmaz. Seni yukarıların yukarısına, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle alay illiğine çıkarır. Seni melek yapmaz.
Meleğin üstüne çıkarır. Seni yeryüzünde bir halife eder. Halife ya, halife ne demek? Ne kadar kıymetli bir şey yapıyor seni. Ama Rabbini hatırlarsan, tefekkür edersen, ibadetlerini yaparsın. Bu itibarla ehli dalal ile ehli kemal nisyan ve tezekkürde müteakistirler, zıttırlar. Evet, dal olan kimse bir iş ve bir ibadet teklifinde başını havaya kaldırarak firavunlaşır. Evet, yani Allah'a kul olmayacaksan, nefsine kul olacaksan firavunlaşırsın. Ne demiş Hazreti Mevlana? Allah ona rahmet eylesin. Demiş ki Firavun'u, Musa'yı dışarıda kitaplarda aramayın. İkisi de içinizdedir. Siz hangisini yeşertirseniz işte siz osunuz. Ya Allah'a kul olursun bir peygamber gibi, Hazreti Musa aleyhisselam gibi, ya nefsine kul olursun Firavun gibi, değil mi? Yoldan çıkarsın, azgınlaşırsın. Evet, dal olan kimse bir iş ve bir ibadet teklifinde başını havaya kaldırarak firavunlaşır. Yani yapmaz, ibadete gitmez. Lakin mükafatın, menfaatin tevziinde, bölünmesinde, ayrılmasında bir zerreyi bile terk etmez. Dünyevi çıkar için ne yapar? 3 kuruşum onda, 5 kuruşum onda diye adam öldürür. Biz bunlara şahit olduk. Viranşehir'de okul okudum ben ilçede. Üniversiteyi orada okudum. 2 yıllık. Orada 50 kuruşa adam öldürdüler. 3 kişi vefat etti. 50 kuruş. 50 kuruş, 50 kuruş. Hiçbir şey gelmiyor. 50 kuruşa adam öldürdüler. Ama ibadette, tefekkürde, Allah için koşturmakta yarışmıyorlar. Değil mi? Ne de yarışıyorlar? Kinde, hasette, öfkede. 50 kuruşa yani orada bir çıkar var ya da işte insanlar içinde hakir görülecek. Hakir görülmemek için ne yapıyor? Silah eline alıyor. Karşı tarafı tarıyor, öldürüyor, vefat ettiriyor. İşte insan unuttuğu için bu hale düşüyor. Unutmasa, hatırlasa, niçin dünyaya geldiğinin bilincinde olsa kaybetmeyecek ki, kazanacak. O bilinci kaybediyor işte. Ama nefsini unutan ehli kemal, nefsini unutan, kendini yok eden. Mesela Nakşilerde şöyle bir olay var. Nakşilerin rüesaları arasında. Terki dünya, dünyayı terk et. Terki ukba, yani ahiret içinde bir şey yapma. Ahireti terk et. Terki hasti, kendi bedenini, varlığını terk et. En son, son mertebe, terki terk. Yani bunları terk ettiğini de terk et. Bunları da hatırlama. Ne yapıyorsan, ne ediyorsan sadece onun için yap. Allah için yap. Evet. Nefsini unutan ehli kemal say, işte, tefekkürde, ibadette, sülük zamanlarında her şeyden evvel nefsini ileri sürüyor. Ehli kemal olmak istiyorsak, yani alay iyiliğine çıkmak istiyorsak demek ki biz tefekkürle görevliyiz. Demek ki biz ibadetle görevliyiz. Başka bir işe yarıyor muyuz? Mesela bir inek fayda veriyor. Bir insan inek kadar fayda verebiliyor mu? Yani beden olarak söylüyorum. Verebiliyor mu? İneğin alıyorsun etini, envai çeşit lezzetli yemekler yapıp yiyorsun. Dışkısı bile işe yarıyor. Tarlada şurada burada kullanıyorsun. Yakıt olarak kullanıyorsun.
İneğin derisiyle işte ayakkabı yapıyorsun. Mont yapıyorsun derisiyle. Ya ineğin her şeyi işe yarıyor. Her şey. Beynini kırıyorsun. Beyni bile işe yarıyor. Sütü işe yarıyor. Peynir yapıyorsun değil mi? Ama gel gör ki insan ineğin %1'i bile yetmiyor ya. Yani nimet cihetiyle baktığımızda insanı yemiyorsun, eti yenmiyor, sütü içilmiyor değil mi? Çöp yani, bildiğin çöp. İnsanın demek ki hayvandan en üstün özelliği ibadet, tefekkür, Allah yolunda koşturması. O yüzden Allah bizi baz almış, bize hesaba almış, Kur'an-ı Kerim'i göndermiş. Bizimle konuşuyor, inekle konuşmuyor. Bizimle konuşuyor, bize hesaba almış. Kulum demiş. Ama biz onu unutmuşuz, Rabbim diyememişiz. O yüzden o tren kaçmadan arkadaşlar hatırlamalıyız. Bu derste ilk başta kendi nefsime ve sonra sizlere söylüyorum. Hatırlayalım ki zaten Allah bizi hatırladığı için yarattı. Değil mi? Hatırlanmaya değer bir şey değildik. Kan pıhtısından, değil mi? Kirli bir sudan, yoktan Allah bizi yarattı. Bize hesabı aldı. Bizi yoktan yaratanı biz nasıl hesaba almayalım? Bir arkadaşımız bize hesabı aldığında, bir yerde bize yemek ısmarladığında biz de ona ısmarlıyoruz. Biz de ona hesabı alıyoruz. Bizi yemeğe çağırdı evine. Ailecek gittik. Biz de ailecek onları yemeğe davet ediyoruz. Niye? Hesabı alıyoruz. Ama onlar bizi var etmedi. Annemiz babamız bizi var etmedi. Allah bizi yarattı. Nasıl onu unutalım? Anneyi babayı unutsan nankör olursun. Allah'ı unutsan ne olursun? Ya. Fakat neticelerde, faydelerde, menfaatlerde nefsini unutmakla en geri bırakıyor. Kim? Ehli kemal. İşte bizler inşallah o ehli kemal olanlardan oluruz. Bugün anlayacağımız dersin özeti şu. İnsan nisyandan alınmış, yani unutmaktan ve ünsiyetten, üns kökünden alınmıştır. Üns alışmak demek, nisyan unutmak demektir. Bizim şeyimizde, hamurumuzda bu ikisi de var. Ama neyi unutmak, neye alışmak dersi zaten anlattım. Tekrardan izlersiniz, YouTube'da paylaşırız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.